Hepinize selam arkadaşlar, hoş geldiniz videoya. Bugün bu videoda size Python'da şekil çizmeyi, nasıl şekil çizilir biraz ondan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz üzere bizim bir Turtle kütüphanemiz var burada. Bu Turtle kütüphanesini kurmanız gerekiyor. Eğer PyCharm kullanıyorsanız File Settings Python Interpreter diyerek bunu kurabilirsiniz. Şimdi kütüphanemizi import ettikten sonra e, kalem turtle nokta turtle diyoruz. Sonra e, kalemin rengini, yani çizeceğimiz şeyin rengini belirliyoruz. Ben mavi dedim. Sonra büyüklüğünü belirliyoruz. altı dedim. beş dedim pardon. Sonra işte hızını belirliyoruz. En sonunda turtle nokta done diyoruz. <clears throat> Şimdi isterseniz bir bakalım. Gördüğünüz gibi bize böyle bir şekil çizdi. Şimdi isterseniz diğer bir şeklimize de geçelim. Şimdi arkadaşlar diğer bir uygulamamıza geçecek olursak burada biraz daha değişik bir şekil çizeceğiz. Üçgen olacak ama iç içe geçmiş üçgenler olacak arkadaşlar. Yani yıldız gibi bir şey herhalde ee, çıkabilir. Şimdi çalıştıralım kodumuzu. Gördüğünüz üzere böyle güzel bir şekil meydana geldi. Bence güzel oldu. Video bu şekildeydi. Hoşça kalın.